Çember ve daireyi öğrenmiştik, değil mi?
Evet. Evet.
İçi boş olana çember, içi dolu olana daire demiştik.
Evet.
Şimdi çemberle bir oyun oynayacağız. Kesinlikle omuzlardan eller bırakılmayacak. Ama çemberin içinden geçmeyi başarmanız gerekiyor.
Oo.
Biraz önce örnek gösterdik. Şimdi ben boynuna takıyorum arkadaşını, bekle.
Diğerleri
Boynuna takıyorum. Müzik açacağım size.
Siz de yapmayın bence.
Hazır mıyız?
Hazırız. Hazırız.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz. Çiçek balını, çiçek balını, çiçek balını biz çok severiz.
Yaklaştık, yaklaştık. Yaklaştık. Aha da çok yaklaştık. Kızlar yanacak kesin.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Önce menekşeyi koklar, sonra gülü emeriz.
Evet, alkışlıyoruz bu grubu.
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü çiçek balını, çiçek.
Şimdi diğer grup gelsin. Önce başımız. Sen bıraksana. Arkadaşını itemiyor. Hemen it koluna doğru. İtersen daha rahat oluyor. Evet.
Buralar açık zaten. Buralar açık.
Aynı bence. Ne? Benim aldım.
Evet, bu grubu da alkışlıyoruz ve çemberli oyunumuz son buluyor.